Ati mızıklıyor. Rezillik sayacı. Hatice'ye bugün anlattım bizim YouTube olayını. Ezgi zaten söylememem için içten içe dua ediyordu. <laughs> Hatice bak insanlara YouTube'u bir şey söyleyeyim mi? Edis ve <laughs> Utku'nun bizim YouTube'u öğrenmemesi lazım. Yoksa yani benim sıçış.
Hatice yine kurguladı herhalde kafada.
Getir, getir gözlüğü şuraya gir.
Dur.
YouTube.
Ne işedin be?
İşe
<laughs> Bu gece uyumamışım. Bu gece.
Millet bizi sıçacak ağzı.
Gece.
Kamerama merhaba de. Göster göster kameraya göster.
Senin hafızanda neden böyle bir şey kalmış?
Kameraya göster. Kameraya göster. O zaman getir hızlı hızlı hızlı.
Ya, yalan.
Hadi. Yaptım kız şeyleri.
Hadi gidelim artık, gidelim. Dolunay, dolunay.
Yüzüm aynı.
Sence bu tam ay. Hiç Starbucks'ta kahve içtim. Beyza da böyle şey, kızın babası ileride.
Yüreğim fıtı fıtı. Bana niye vuruyorsun?
Karadenizler Kültür Derneği.
İşte babamın yeri. Babam buraya geliyor.
Gerçekten geliyor mu?
Tabii canım, buradakiler arkadaşım. Merhaba İsmet amca. <laughs> İnanıyorlar ya.
Şizofreni arkadaşlar.
<laughs> Şizofreni arkadaşlar mı?
Şizofreni.
Gitti dondurmasını düşürdü ya. Ama ben bonkör bir insan olaraktan.
Senin yüzünden oldu zaten.
Abla bir dondurmaya bile sahip çıkamadın.
Canım sen. Ne?
Bir ice cream'ine bile sahip çıkamadın.
Ay.
What you think about this? Karşıya arkadaşlar.
I don't think.
Beyza ölmüş bu arada. Beyza'nın haline bakın. Geçin geçin geçin. Dur dur düşürme.
Benim Ezgi tutuyor, ben dondurmaya bakıyorum. Küçük kız. Küçük kız. Küçük kız.
Geldim yayan geldim ay vurur ayan beyan. Kapına yayan sen değil misin? Ya bir topu bile alamıyor ya. Hadi hadi atacaksın atacaksın.
Ya nasıl atamazsın ya? Sekmiyor mu?
Hadi lütfen.
802. Elif bardağı çek.
<gasps> Aferin. Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim. Tut. Let's go. Gidiyoruz. Son kez dişlerime böyle bakıyorum. YouTube'a koyuyorum.
Hayır.
Evet. Kuzen, kardeşim. <laughs> Bak ya bana kuzenim diyordun. Çok üzülüyordum. <gasps> Çok kötü duruyor. Çok creepy duruyorum.
Creepy falan durmuyorsun ama diş
Merhabalar, merhabalar. Şimdi birkaç tane değişiklik oldu hayatımda. Birincisi diş telim var artık. Çok garip bir şey diş telimin olması. Neden garip derseniz çünkü böyle ağzımda bir şey var ve sarı gibi duruyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. O yüzden günde, yani çok sağlıksız biliyorum ama 5-6 kere dişlerimi, en az 5-6 kere dişlerimi fırçalıyorum. Bir şey yedikten sonra falan filan. Neyse. Bu masaya oturmamın temel sebebi çok ciddi bir konu. Bakın gerçekten artık hayatımda bazı şey, yani beni mutsuz eden bazı şeyleri değiştirmeye karar verdim. Bunlardan bir tanesi de kilo vermek. Ciddi ciddi ya. Şimdi <clears throat> lisenin işte son dönemlerinde kilo verdim. Çok 25 kilo mu 30 kilo mu ne vermiştim. Sonra benim işte bu korona zamanı falan denk geldi. İşte anksiyete dediğimiz kavram ortaya çıktı. Yani benim için yeni bir kavram ortaya çıktı ve bu bende nefes darlığı yapıyordu. Böyle aslında nefes alıyordum ama nefes alamıyor gibiydim. Ve bunlar benim için zor zamanlardı. O yüzden yemeğe ve antidepresan dediğimiz bazı ilaçlar beni bir tık kilo aldı. Bir tık değil. Fazla kilo aldırdı. Yani verdiğim o 25 kiloyu geri aldım. Bu da hoş bir şey değildi. Çünkü yeni yeni değişiyordum. Yani benim için bir değişimdi. Nereye bakacağımı da bilmiyorum ya. Buraya mı bakmam lazım, buraya mı bakmam lazım? Neyse alışırım herhalde buna da. Birincisi bu. Bundan sonra bu videoyu da çekiyorum. Çünkü kendime inandırmam lazım. En azından bak bir hedef koydun. Bunu bir de paylaştın. En azından yalan değil bu. Yaptın. Olması için bunu yayınlayacağım. Yani inşallah, bilmiyorum. Yalan mı söylüyorum? Şimdi yalan söylemiyorum. Ya. Yapacağım. Niye yapmayayım? Benim YouTube'da bu en sonki videom dışında birkaç tane daha videom vardı. O videolarda daha kiloluydum. İşte 10 kiloya, 12, 13 kiloya yakın kilo verdim. Gene kiloluyum. Ama bu kiloları vereceğiz.
Vermemiz gerek. Yani benim vermem gerekiyor. Sizin vermeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Onu da siz düşünün de. Şimdi bunun için öncelikle bu Aralık ayında, şu an Mart'tayız. Aralık ayında ben spora gitmiştim. Ocak, Şubat'a kadar gittim, sonra bıraktım. Aslında kilo da vermiştim o dönemde. Biraz daha vücudum hani böyle artık kas kütlesi oluşuyordu falan. Ama bıraktım. Çünküsü yok ya. Bıraktım. Çok sorumsuz bir insanım yani. Bir şeylere böyle hedef koyduktan sonra bazen bir süre sonra çabuk olmasını istiyorum ve çabuk olmadığını fark ettiğimde benim için bitiyor. Bu en kötü özelliğim. Bunu yenmem gerekiyor. O yüzden şimdi zayıflayacağım. Yemek düzenimi düzenli yemek yemem gerekiyor. Kendimi aç bırakınca zayıflamıyorsun Elif Nur. Bunu bir bil. O yüzden düzgün bir şekilde bir diyet listesi oluşturacağım. Belki bir diyetisyenle konuşacağım. Bilmiyorum şu anlık. Akşam yemeklerini düzene sokmam gerekiyor. Yani mesela saat 6'da yemek yiyorum. Sonra 9'da 10'da canım abur cubur çektiği için gidiyorum abur cubur yiyorum. Yani bunu yapmamamız gerekiyor. O yüzden akşam öğününde iyi doymam gerekiyor. Yani iyi doymam dediğimde de bütün her şeyi yemeyeceğim. Yani bunu düzene sokmam gerekiyor. Nerede kaldım bilmiyorum. Durdurdum babam bir şey söylediği için. Bu diş telleriyle de konuşmak çok zor ya. İnanılmaz zor. Benim küçük konudan konuya atlıyorum. Neyse tamam, bir dakika. Bu konu farklı. Şimdi bunu yapıyoruz. Ayrıyetten bu biliyorsunuz her okulda yani her okul açıldığında olan bir şey. Günü gününe ders çalışacağım. Yalan. Günü gününe ders çalışamadım ve sınav, yani bayram yaklaşıyor ve sınav haftası yaklaşıyor. Benim bunu da yapmam gerekiyor. <sighs> Yani bu dersler önemli. Onu fark ettim. Çünkü zor derslerim var. Yani onlardan inşallah kalmadan geçmemiz gerekiyor. Hedefim, şu hedefim de şimdi 2.8 kusurla mı 2.87 falan o kusurla bitirdim, tamam mı? Neyse geç burayı. 3 yapmak istiyorum ya. Bu dönem 3 yapmak istiyorum. Yani umarım 3 yapabilirim. O yüzden de vizeleri iyi tutmam gerekiyor. Çünkü ben geçen dönem vizelere hiç çalışmadım yani böyle. Ben video çekiyorum ya. Video merhaba de bari. Dur dur duyun.
Merhaba. Nasılsınız? Ay <laughs> ne oluyor?
Merhaba demen gerekiyor. Ne düşünüyorsun? Benim gibi iyi bir kızın olduğu için.
Harika duygular içerisindeyim. Senin gibi güzel kızım oldu.
Diş tellerim hakkında ne düşünüyorsun? Hiç mutlu değilsin bu konuda.
Hiç mutlu değilim. Zorlan, şerlen böyle yaptırdın onları. <laughs>
Renk konusunda bir öneriniz var mı Şevki Bey?
Yok aman aman renksiz olsun böyle daha iyi. Hadi.
Teşekkürler.
Ya bir video çekiyorum. Görev veriyorlar. Bu nedir? Neyse tamam. Wait, şunları bir verip geleyim bari. We are back. Neyse tamam. Şimdi nerede kaldığımı da hatırlamıyorum ya. Allah Allah, herkes bir sabote ediyor. Neyse. Şimdi ben bir A4 kağıdı aldım. Bu A4 kağıdına bir yazayım bakayım ne yapmak istiyorum. Geri döneceğim. I will be back. Wait. İngilizceyle sıçtın içine ya. Evet, şimdi buraya yazdım, tamam mı? Buraya yazdığım hedeflerin birincisi konuştuğumuz gibi kilo vermek. Buradaki ilk hedefim, şimdi hedeflerimizi böyle bir anda yüksek yapınca ben kendimi de biliyorum, yapmam. O olmadığını düşündüğüm için strese giriyorum. Sonra daha da tersi oluyor bu işin. Dürüst olacağım ya, açık açık. Bu video benim face to face videom. Yani kendimle yüzleşmem. Tamam mı? Bir ay içinde 5-6 kilo vereceğim. Olduğum kilo, yani olduğum kilodan vereceğim. Başka nereden vereceğim? <laughs> Neyse tamam. Bir ay içinde 5-6 kilo veriyoruz. Hayatına spor ekle ya da yani ya dası yok. Hayatına spor ekle. Ya yogaya katıl ya da evde spor yap. Şu bizim buraya yeni bir tane yoga merkezi, yoga değil ya. Yoga mıydı? Pilates ya. Ne yogası? Pilates, pilates. Düzelteyim, wait. Pilates merkezi açıldı. Hoş duruyordu. Böyle butik tarzında küçük güzel bir yer. Yani dıştan öyle duruyordu. Bir oraya da bakabilirsin ya da evde de spor yapabilirsin. Bu bütçene bağlı. Paran varsa git. Paran yoksa yani gidemezsin. Bu vizelerden yüksek al. Yani düzenli bir ders çalışmaya başlamam gerekiyor. Çünkü ben gerçekten hiçbir şey çalışmadım yani. Gerçekten. Yani derse gidiyorum. Derste mal mal hocanın yüzüne bakıyorum. Benim bu işi yapmam gerekiyor. Ya ben şu üçüncüsü çok önemli. Bak gerçekten çok önemli. Ben bu aralar kendimi böyle bir şeylerde eksik hissediyorum. Yani mesela bir arkadaş ortamında olur, bir konuşma olur, bir şey olur. Böyle kelimeleri seçerken artık zorlandığımı düşünmeye başladım. Yani iyi bir şey mi bu değil bilmiyorum. Belki sadece bunu ben fark etmişimdir. Arkadaşlarım fark etmemiştir. Yani fark etselerdi söylerlerdi herhalde. Elif Nur çok saçma konuşuyorsun derlerdi de. Yani böyle mesela aradığım kelimeyi düşündüğüm kelimeyi söyleyememek, ne aslında manaya geldiğini bilememek.
Bunlar böyle bir benim kendimi yani çok affedersin ama salak mal gibi hissettirdi. O yüzden kitap alıyoruz. Kitap okuyorum. Sevdiğim kitap türlerinden kitap alacağım. Kitap öneriniz varsa lütfen yazın aşağıya. Ben de bir inceleyeyim onları. Bana uyuyorsa alayım. Çünkü gerçekten böyle bir ortamda oturduğumuzda bazen bazı muhabbetlerde böyle kendimi eksik hissediyorum. Yani bu eksikliği şöyle düşünmeyin. Eksiklik yani bu eksiklik şöyle. O konu hakkında bir bilgin var, konuşmak istiyorsun ama kelimeleri seçemiyorsun. Yani bu çok kötü bir şey. Hiç yaşadınız mı bilmiyorum ama bunun da kelime dağarcığımla alakalı olduğunu düşünüyorum ve eksiklikten olduğunu düşünüyorum. Yani bir salaklık mıdır nedir? Bunu üstünden atmam lazım. O yüzden kitap okuyacağım. Kitap okumaya başladım zaten. Biraz arttırmam lazım. Çünkü yani kitap okumamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bir de okuduğum bölümle alakalı biraz kitaplar okumam gerekiyor. Bir saniye, şu an bir olay oluyor. Evet, hedeflerimiz bu şekilde. Bunları bu ay kaç ya? Bugünün kaçı bugün? Bugün kaçı ayın? Bekleyin bakıyorum. Bugün ayın 23'ü. Yani öbür ayın 23'ü, 25'i zamanında bakalım bunlardan nelerden ne kadar yapmışız. Bunu yazalım şuraya da 23. Zaten olaylar var. Türkiye'de de olaylar olaylar yani. Neler neler oluyor bu ayın 23'ünde. Bakalım ne yaptık, ne ettik. Göreceğiz. Thank you.
İlgili hesaplarda borç tarafta izlenir.
Ay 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 takunya. Beyza sen bu kalemi gördün değil mi?
Neyi gördün?
Bu Ezgi'nin.
İmamoğlu. Ezgi'ninkini gördüm ben, sen aldın.
Bilmiyorum. Böyle bak bir şeye çok ilgiliymiş gibi yapmamız gerekiyor. Hani böyle bu kameranın burada olduğunun farkında değiliz, tamam mı? Şu nasıl mesela? Hadi bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Sarılma. Sarılma. Ay salağım yemedim.
Bana bir al.
Hadi bakalım.
Ne? Komik çıkıyorsun diyor.
Aa.
Şimdi ilk defa bunu deniyoruz. Bakalım teknoloji ne kadar gelişmiş. Okudu mu? Ezgi?
Yakınlaştı.
<laughs> Okumadı.
Onu yakınlaştı.
Heh, okudu. Ezgi geçiyorum. Para aldı.
<laughs> Ne yaptı?
Durdu mu? Tamam, aldı parayı.
Go.
Gel. Gel. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ama biraz konuşalım ya. Ne yapıyorsun? Tombalak olmuşsun gene.